Değerli takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından fırında soslu patatesli tavuk tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir karıştırma kabına 600 gram tavuk baget alalım. Ben tarifim için baget kullandım. Siz dilerseniz göğüs veya kanattan da hazırlayabilirsiniz. Baş parmağından biraz kalın olacak şekilde jülyen keselim. Sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı biber salçası, baharatlarını ilave edelim. Sevdiğiniz ve yakıştığını düşündüğünüz farklı baharat varsa ekleyebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Ardından güzelce tavukları harmanlayalım. Baharatları eklerken görüntü biraz bulanık olmuş. Kusura bakmayın değerli takipçilerim. Güzelce sosa buladıktan sonra üzerini kapatıp 1-2 saat buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra 5 adet orta büyüklükte patatesi elma dilimi şeklinde kesip hazırlayalım. Ardından patateslerin sosu için çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı, baharat olarak birer çay kaşığı kırmızı pul biber, tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim. Patatesler ne çok kalın ne çok ince, 1 santim kalınlığında olması yeterli. Baharatları patateslere yedirelim. Ardından yarım tatlı kaşığı biber salçası ekleyip güzelce soteleyelim. Borcam fırın tepsisine pişirme kağıdını yerleştirelim. Ardından iki sıra olacak şekilde patatesleri dizelim. Tepsinin her iki kenarına patatesleri dizelim. Ortayı boş bırakalım. Patateslerin ortasına tavukları dizelim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından kolaylıkla malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Video hakkında görüş ve önerilerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Sorularınıza dönüş yapıyorum. Kalan sosu üzerine gezdirelim. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırına gönderelim. Pişirme süresi yaklaşık 35-40 dakika arası. Fırından fırına fark edebilir. Patates ve tavuklar güzelce kızarıp piştikten sonra fırından alalım. Sıcak sıcak pilav eşliğinde servis edelim.
Bu pratik ve lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.